Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, en-nev'us sani, ikinci nevi. İzhardan marifeler altı kısımdı. Birinci kısım neydi? Zamirler. Onların çeşitlerini gördük. İkinci nevi el alemü, alemdir. İkinci nevi neymiş? Alem. Alem deyince bu alem ister isim olsun, ister lakab olsun, ister künye olsun. Efendim bunların hepsi alem cinsinden sayılıyor. Özel isim yani. Ve huve kısmani. Bu da iki kısımdır alemler. Alemi şahsın, şahıs alemi. Şahsa ait bir isim. Nahvı Zeyd'in, Zeyd'in gibi. Şimdi alemi şahs olunca ne oldu? Efendim belli bir şahsa karşılık konulan isim. Öyle değil mi? İkincisi ve alemi cinsin, alemi cins. Alemi şahs ne deniyordu? Alemi şahs bu alametten, alamet kökünden geliyor. Alemi şahs vudi'a li şahsın mahsusun, belli bir şahsın karşılığında konulan isim. Yani o isim ona konulmuş. Dolayısıyla bu vad-ı has da deniyor buna. Vad-ı has. O ismi konulan kimseye de ne deniliyor? Mevdu'un leh has. Yani o isim ona özel olarak konulan bir isim. Nahvu Zeyd'in, Zeyd'in gibi. Evet. Bu Zeyd lafzı bunu koyan ne için koymuş? Bu lafız bu şahsa konulmuş, başkasına efendim şamil olmaz. Peki ama bir sürü Zeytler var. Bir sürü Zeytler var. Bu Zeyd ismini çeşitli şahıslara koyanların çokluğu efendim buna zarar vermiyor. Yani mevdu'un lehin çok olması zarar vermiyor. Vadı bu bizim bildiğimiz Zeyd kelimesini, ismini belli bir şahsa verdiği için buna alemi şahs deniyor. Peki ikincisi ve alemi cinsin, alemi cinstir. Alemi cins ne demek? Alemi cins de efendim o cinse giren her belli, bu da ikiye ayrılıyor. Bir muayyen bir isim ya da muayyen bir mana. Ya manaya delalet eder ya bir şahsa aynı delalet eder. Mesela Üsame kelimesi.
Belli bir şahsa da delalet ediyor. Üsame'ye mesela arslanın da aslana da Üsame deniyor. Arslana. Mesela bu ne için kullanılmış Üsame kelimesi? Üsame kelimesi ayın olduğu zaman mesela arslana da Üsame deniliyor. Efendim veya bir şahsa da Üsame denilebiliyor. Veyahut mana arslan cinsine Üsame deniyormuş. Bu da mevcut varlıklardan bir varlığın cinsine şumulu olan isimler. Ya da mesela mana açısından Sübhane kelimesi değil mi? Ve Sübhane kelimesi. Sübhane kelimesinin istimalı iki türlü. Efendim, birisi izafetle, ikincisi izafetten kesilmekle. Eğer Sübhane kelimesi izafetle kullanılırsa, izafetten kesilerek kullanılırsa, izafetle değil de izafetten kesilerek Sübhane diye kullanılırsa o zaman tesbihin özel ismi oluyor. Alemenli tesbih. Tesbihin alemi özel ismi. Ve bir de gayrimusarrif oluyor eğer izafetsiz kullanılırsa. İki sebep var o zaman onun gayrimusarrif olmasında. Bir alemiyet. Çünkü tesbihin özel ismi olmuş oluyor o zaman. Bir de elif nun mezidetan var. Sübhane, İmrane değil mi? Osmane gibi. Peki izafetle kullanıldığı zaman Sübhane kelimesi daha çok izafetle kullanılır. O zaman alem olmaz, gayrimusarrif de olmaz izafetle kullanıldığı zaman. Bu şekilde bir açıklama yapmış. Peki. Ve ne'us salisu üçüncü nevi. Yani marifelerin üçüncüsü esmaul işareti, ism işaretlerdir. Esmaul işareti. Peki bu ism işaretler ne demek? Yani ma vudu aleyhi bir şeye işaret edilmek için konulmuş. Mesela hâzâ kitabın dediğin zaman hissi yani bizzat gözle görülür şekilde bu haza ne için konulmuş? Müşarun ileyh olan kitaba işaret etmek için konulmuş. Ve hiye bu ism işaretler zâ. Zâ'dir lil müzekkeri müzekker için. Esas işaret zâ. Peki hâzâ diyoruz biz. Oradaki ha tembih için. Ve li müsennâhu bunun tesniyesi zâni. Zâ, zâni. Rafi hali zâni tabi buradaki. Rafi hali neymiş? Zâni. Rafi halinde. Ve zeyni dersin nasip ve cer halinde. Tesniyelerin nasip cer hali ya ile değil miydi? O zaman bunların başına ha getirir, tembih edat olan ha getirirsen hâzâ, hâzâni, hâzeyni. Bu hallerde okunur. Ve lil müennesi müennes için ta ve zi ve ti ve tihi ve zihi ve tihi ve zihi. O zaman Ta. Ta da müennes için. Ta imraatun mesela. Ta imraatun. Zi imraatun. Ti imraatun. Tihi imraatun. Zihi imraatun. Tihi zihi. Ama bunların başına bir şey getirirsen söyle tembih edatı ne olur o zaman? Hâzi, hâti, hâtihi, hâzihi, hâtihi, hâzihi gibi söylenebilir. Vel müsennahu, bu ta'nın tesniyesi tani ve teyni. Tani, ta müfret müennes için, tani tesniye müennes için. Ama rafi hali, teyni nasip cer hali. Ve li cem'ihima, hem za'nın hem ta'nın cemileri ülaidir. Cemileri müşterek. Ülai medden ve kasran. Meddili olursa ülai. Kasr olursa üla. Üla. Üla diye de geliyor. Ve yelhaku evaileha, bu işaret isimlerinin başlarına gelir. Harf-ı tembih, bir tembih harfi bitişir. Harfi tembih. Uyarma. O zaman hâzâ deyince bunun manası ne? Hâzâ kitabın dediğin zaman yani sana tembih ediyorum, seni uyarıyorum, bu kitaptır. Yani buna dikkat et manası. Tabi bizim Türkçemizde pek bunlar düşünülmüyor da ama oradaki ha'nın geliş maksadı neymiş? Efendim mesela ülai, ha ülai. Orada yine ha tembih, ülai ismi işaret cemi hem müennesler için kullanılıyor hem müzekkerler için ülai. Nahvu hâzâ ve yettasilu bi evâhiriha. Bu ismi işaretlerin sonlarına da bitişir. Kafül hitap, hitap kafı. Zâke, zâki, take, taki. Evet, feyukalu zâke, zâki. Tabi zâke'yi çektiğin zaman zâke, zâküma, zâküm. Zâki, zâküma, zâkünne. Diğerleri de aynı tabi. Ta, taki, taküma, taküm. Taki, yok taküm olmaz o. Taki, taküma, takünne. O da öyle olur. Ve kezel bevaki, diğerleri de böylecedir. O zaman diğerleri hangisi? Efendim, diğerleri. Dolayısıyla ve kezel bevaki, diğerleri de böylece. Peki ve kezel bevaki.
Yani yukarıda vardı ya za. Za'den itibaren ülayiye kadar mesela bunlarda da kezel bevaki dedi işte bunlar. Ve kezel bevaki. Evet. Onlara da aynı şekilde geliyor. Peki. Ve yucma'u beynehuma. İkisinin arası cem edilebilir. Başına tembih harfi, edatı, sonuna hitap kafı. Mesela za idi. Başını tembih edatı getir. Ha, ha, za. Sonra kaf getir. Ha, za, ke. Nahvu ha, za, ke gibi. Evet, harfi tembih, hitap kafi. Çünkü birbirine mani değil. Ve yukalu tilke ve ülalike ve zannike ve tannike müşeddedeteyne. Zannike, tannike. Bunlar şeddeli olarak bunlar da isim işarettir ama niçin bunlar lil ba'idi? Uzaktaki müşarün ileyhler için işaret edatıdır bunlar. Uzaklara işaret edilir. Tilki müennestir. Zalike müzekkerdir. Öyle değil mi? Ülalike, ülalike, tannike, zannike bunların hepsi uzaktaki şahıslara ne olmuş oluyor? İşaret olmuş oluyor. Ama ve emmâ semmeh ve huna ve hâhuna ve henna ve hünalike. Bunlar da ism işaret. Felil mekanı hassatan bunlar bu dört tanesi dört mü yaptı? Semme. Yok beş. Semme, hüna, hâhuna, henna, hünalike. Bunlar sırf mekan içindir. Bunlar mekan işaretleri. Yani bunlar şahıslara semme, racülün denmez. Semme mekan ismi. Burada, orada, hüna orada, ha huna orada. Efendim henna, hünalike. Ancak hüna yakın için olması lazım bazılarına göre. Hüna. Ha huna uzak. Hünalike uzak. Evet, evet. Onlar da belki gelecek. Peki. Ve nev'ur rabi'u. Neyin dördüncü nevisi bu? Marifelerin. Marifeler altıydı. Dördüncüsü el mevsul ism mevsul. Ve la budde lehu ism mevsul için gereklidir. Min sıletin bir sıla. Yani mevsulu tamamlayan. Öyle sıla ki cümletin haberiyetin. Cümleyi haberiye olan sıla. Yani müfretler olmazmış sıla cümleleri. Sıla bak sıla cümlesi diyoruz zaten. Cümle diyoruz.
Cümle olacak.
Yani sıla müfretlerden olmaz. Cümlelerden olur. İnşai cümle değil, haberi cümle. Öyle haberi cümle ki malumetin lissami'i. Sami için bilinen muhatap. Fiha o cümlede vardır damirun aidun raci bir zamir ilel mevsul ism mevsule raci bir zamir vardır. Neymiş? İsm mevsule raci bir zamir.
Bütün sılalar cümle-i haberiyeden oluyor. Sıla cümlelerini ism-i mevsule bağlayan bir rabıt zamir olmuş oluyor. Buna niçin ihtiyaç var buna? Yani sılayı mevsule bağlamış oluyor.
Bunun diğer bir adı bağlaç mı hocam?
Yok, bağlaç değil bu. Buna ait zamiri, rabıt zamiri, bağlayan zamir. O bağlaç aslında harf atıflara deniyor.
Hmm.
Evet. Peki. Nereye geldik?
Ve yecuzu hasb.
Ve yecuzu hasfuhu, bu zamirin hasfi caiz inde karinetin, hasfine delalet eden bir karine olduğu zaman. Demek ki hasfine delalet eden bir karine olduğunda o ait zamiri hasfedilebilirmiş. Hasfine ait bir zamir. Bazen demek ki bu ne yapılabiliyor? Efendim hasfedilebiliyor. Buna misal vermiş mi? Orada verecek mi? Mesela orada misalini vermemiş de ona bakıyorum. Evet. Vermiş burada misalini. Karine zamanında bu hasfedilebilir. Bu zamir çoğu zaman mef'ul olur diyor. Mesela ehâdellezî ba'asallahu rasûlâ. Ehâdellezî, Peygamberimize hakaretle işaret ederek söylüyorlar. Bunu mu Allah Resul olarak gönderdi? Ba'asehu. Hu zamiri elleziye raci. Ne yapılmış orada? Hasfedilmiş. Ba'asehu. Evet. Ya da mesela fasta' bima tu'mer. Fasta' bima tu'meru. Fasta' oradaki ma ellezi manasına, tü'meru cümle, sıla cümlesi. Burada rabıt zamiri hasfedilmiş. Fasta alnını çatlatırcasına da olsa beyan et. Bima tu'meru. Sana emredileni, emrolunduğun şeyi neyle emrolundun? Bihi onunla. Neyle emrolunduysan bihi. Bihi'deki zamir ne yapılmış? Hasfedilmiş. Ya da mesela şeyde Taha suresinde faqdı ma ente qad. Faqdı ma ente qad. İnnemâ takdi hâzihil hayâted dünya. Bu Firavun'un sihirbazları Müslüman oluyor. Sihirbazlar Müslüman olunca Firavun ne diyor? Ben size büyük cezalar, hiç görülmedik cezalar vereceğim. İşte sağ kollarınızı, sol ayaklarınızı keseceğim. Sizi hurma ağaçlarının dallarına asacağım diyor. Onlar da diyorlar ki biz Rabbimize iman ettik.
Sen istediğini hükmet, biz ancak bu dünyada hükmedersin. Biz Rabbimize iman ettik. Sen ne yaparsan yap, vazgeçmeyiz dediler. Fakdı ma ente kad, ma yine burada ellezi manasına ente kadın. Ente kadın. Bu da yine isim cümlesi. Ente kadın. Orada bir zamir. Kadiye, kadiye demiş burada. Yani oradaki ente olması lazım kadının tahtında. Evet. Hasfedilmiş. Peki. Şimdi geçiyoruz öbür maddelere. Ve huve, bu isim mevsul nedir? Ellezi. Ellezi'dir. Ellezi zaten isim mevsul demek sılalanan, yani cümleyle manası tamamlanan demek. Lil vahidi, müfred için ellezi. Müfred müzekker için ellezi. Vel müsennahu, ellezinin tesniyesi ellezani. Vellezeyne. Tesniyenin iki hali var. Rafi hali ellezani, nasip cer hali ellezeyne. <coughs> Ve li cem'ihim, bu ellezinin cemisi ellezine. <coughs> Fil ahvalis selas. Üç halde de. Rafi, nasip, cer halinde. Hiç değişmiyor. İnnellezine keferu. Bak orada nasip hali yine innellezine. Mesela rafi halinde de ellezine, nasip halinde de cer halinde de ellezine. Değişmiyor. Üç halinde de. Evet. Velleti. Elleti'dir. Lil vahideti müfret müennes içinde elleti. Ve li müsennaha, bu elletinin tesniyesi elletani rafi halinde. Velleteyni nasip ve cer halinde. Nasip ve cer halinde elleteyni, rafi halinde elletani. Çünkü tesniyeler rafi hali elifle, nasip cer hali ya ile. Ve li cem'iha, bu elletinin cemisi ellevati. Bir tane değil, kaç tane cemisi var bakın. Vellai. Vellayi. Şimdi ellevati bir. Vellai hemze ile ya'yı çekiyor. Hemzeyi çekiyor. Vellayi ya'yı kesreyle okuyor. Vellati Kur'an'da geçiyor. Vellati ye'tinel fahişete. O da cem müennes. Vellati ya'yı hasfetti. Vellevai hemzeyi aşağı doğru ya ile çekti. Bunların hepsi cem müennes. Kaç tane cem müennes var?
Altı tane.
Ellevati 1, ellai 2, ellai 3, ellati 4, ellati 5, ellevai 6. Bu altısı da cem müennestir. Ve zâ ba'de mel istifham malil istifhamiyeti. Ma istifhamiye olan ma'den sonra zâ mesela mâ zâ eradallahu bihâzâ. Mâ zâ.
Demek ki ma'den sonraki za bu da isim mevsulmuş. İşte Kur'an'da geçiyor. Mâzâ eradallahu bihâzâ mesela. Ve men. Men de isim mevsul. Bu men ne için kullanılır? Zevil ukul için. Zevil ukul için kullanılır. Zevil ilim de deniyor onlara. Ve ma. Ma zevil ukulun gayrısı. Varlıklar için kullanılır. Aklı olmayan varlıklar için. Genelde, tamam mı? Ama bazen birbirinin yerine kullanılır. Bazen birbirlerinin yerine kullanılır. Mesela Kul ya eyyuhel kafirune la a'budu ma ta'budun ve la entum abidune ma a'bud. Men a'bud. Halbuki Cenab-ı Hakk'a ma aklı olmayan varlıklar için kullanılır. Ama orada ma a'bud ona müşakele deniyor. Yani birbirine belagat ilminde müşakele, benzemesi için kelimeler. Ma a'budu, men manasına. Ma men yerinde, men ma yerinde kullanılabilir. Ve eyyün. Eyyün de isim mevsullerden. Değil mi? Eyyün muraptı. Ve eyyetün. Eyyün müzekker. Mesela ya eyyühellezîne amen. Orada ya eyyü. Yani da edatı eyyü. Orada isim mevsul. Han yine orada tembih. Eyyetü. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Eyyetün. Eyyün eyyetün. Vel elifu vel lamu. Bir de elif lam. Fismil faili vel mef'ul. İsmi fail, ismi mef'ulün başındaki elif lamlar da isim mevsul manasındadır. Bir mana ellezi ev elleti. Müzekkerinde ellezi, müennesinde elleti. Mesela ezzaniyetu ve zani. Elleti zenet vellezi zena ya da vessariku vessarikatu. Vessariku vellezi seraka. Oradaki es-sarikudaki lam vessarikudaki neymiş? Elif lam ellezi manasına. Vessarikatu de velleti serakat. Velleti serakat. Evet. Ellezi ve elleti. Ve nev'ul hamisu beşinci nevi el muarrafı billam efendim muarraf billam içindir. Muarraf billam olan kelimeler. Lamla marifelenmiş. Sevaun kâne lil ahdi isterse o lam tarif ahdi harici için olsun, ister cins için olsun. Fark etmez. Muarraf billamlı kelimeler marifedir. Şimdi ahd demek yukarıda bir cümle geçiyor. O cümlede zikredilen aşağıda marife olarak geçiyor. O elif lam ahd-ı harici yani insanın zihninde, muhatabın zihninde belli olan şahıs. Şimdi göreceğiz misalinde. Câeni raculun fe ekramtur racule gibi. Câeni bana geldi. Raculun bir adam. Şimdi bu nekre değil mi? Bir adam. Fe ekramtu Ben de ikram ettim. Kime? Er-racüle, o adama işte senin zihnindeki belli şekillenen adam vardı ya, bana gelen adam var ya, yani bak bana bir adam geldi. Ben o adama ikram ettim deyince şimdi neden bahsediliyor? Daha önce de bir nekre bir şahıs zikredilmiş. Muhatap o zaman anlıyor ki ha o sana gelen adama ikram ettin sen. Artık harici dediği bu belli olan. Mesela ne diyordu? فَأَرْسَلْنَا اِلَى فِرْعَوْنَ رَسُولًا. فَأَرْسَلْنَا اِلَى فِرْعَوْنَ رَسُولًا. Ayet-i kerimede nasıl geçiyordu? فَأَرْسَلْنَا اِلَى فِرْعَوْنَ رَسُولًا. Ayetin şeyi de var, devamı da. Biz ona bir peygamber gönderdik. وَعَصَى فِرْعَوْنُ الرَّسُولَ. فَعَصَى فِرْعَوْنُ الرَّسُولَ. İşte bak biz Firavun'a bir peygamber gönderdik. Nekre. Hangi o? Musa Aleyhisselam. Feasa karşı geldi. Firavun Firavun kime? Er-Rasule. O muhatabın zihninde belli olan o Rasul. Gelen Rasul. Gönderilen Rasul. O da Musa Aleyhisselam. Bak marif oldu işte. Evet. Peki. Demek ki burada fe ekramtu racule deyince yukarıda nekre olarak zikredilen racül. Yani muhatabın zihninde belli olan. Evli cinsi isterse cins için olsun. Cins. Nahvı er-racülü racül cinsi. Er-racül neymiş burada? <coughs> Er-racülü deyince elif lam burada cins için. Mesela vel asr innel insane lefî husr. İnnel insanedeki lamın bir manası da cins için. İnsan cinsi. İnsan cinsi. O zaman insan cinsi olunca diğer cinslerden farklı. Burada da er-racülü erkek cinsi. Erkek cinsi olunca erkekler içerisine cinsine giren her fert hayrun daha hayırlıdır. Minel mer'ati kadın cinsinden. Şimdi burada er-racüldeki elif lam cins için. Minel mer'atideki elif lam cins için. İkisi de ne içinmiş? Cins. O zaman fert fert, erkek her erkek her kadından hayırlı demek değil. Genel manada erkek cinsi kadın cinsinden hayırlıdır. Bu fiziki açıdan farklıdır, akıl açısından farklıdır. Diğer konularda bu manada. Ve bir harfin nidai, bir de harfi nida ile de marife olur. Efendim nekreler. İzâ kusida bihi muayyenun. Buna nekre-i maksude deniyor. Mesela ya racülü dediğin zaman bizzat bir şahsı kastediyorsun. Yani bir nevi belirli hale gelmiş oluyor. Buna nekre-i maksuda İzâ kusida bihi muayyenun.
<coughs> Onunla ne yapıldığı zaman? Belli bir kimse kastedildiği zaman, ne yapıldığı zaman? Belli bir şahıs kastedildiği zaman ne diyorsun ona? Ya racülü. Şimdi ya racülü deyince adama mesela diyorsun ki işte ey kırmızı gömlekli adam. Bir şekilde onu kastediyoruz. Ey filan sana diyorum sana. Seni çağırıyorum manasına. Ama nekre-i gayrimaksud olunca mesela ya racülen, ey adam kim? Belli değil. Kastedilmiyor. Ama ya racülü deyince belli bir adamı kastediyor. O zaman bu bir nevi marifeleşmiş oluyor. Evet. Demek ki nekreler nida edatlarıyla da eğer belli bir şahıs kastedilirse ne yapılıyormuş? Marife oluyor. Ve nev'us sadisu. Altıncı nevi el mudafu muzaftır. İle ahade hâzihil hamseti. Bu beş şeyden birine. Yukarıda beş şey geçti. Demek ki marife altı kısım. Zamirler, isim işaretler, isim usuller, efendim alemler ve aynı zamanda neydi?
Muharref billah.
Efendim muarrab billah kelimeler. Bunlar efendim bunlardan birisine muzaf olan nekre bir kelime muzaf olduğu için marifelik kazanır. Bu beş şeyden birine muzaf olan. İdafeten maneviyeten. Yukarıda geçti mesela bir izafeti lafziye var. Bir izafeti maneviye var. Mesela şöyle desek biz. Caeni bana geldi. Gulâmü Zeydin. İzafeti lafziye neydi? Mamulle muzaf olan sıfatlar. Mesela biz burada ne diyoruz? Caeni bana geldi. Gulâmü Zeydin. Zeyd'in kölesi. O Zeyd sebebiyle gulam marifelik kazandı. Aslında gulamün desek bir köle. Bak orada marifelik yok, nekrelik var. Ama gulam kelimesi efendim Zeyd'e muzaf olmakla ne oldu? Marifelik kazanmış oldu. Nahvu gulamü Zeyd'in gibi. Evet, gulamü Zeyd'in gibi. İzafetten önce bu gulam Zeyd'e muzaf olmadan önce nekre belli değil. Ama Zeyd'e muzaf olunca belirlilik kazandı. Ne oldu? Zeyd çünkü belli bir şahıs. O şahsın tanınmasıyla o da tanınmış hale geldi. Onun kölesi, başkasının kölesi değil. Burada kalacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.